Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan ev turu çekeceğim. Çünkü e, en sonki çektiğimden sonra birkaç birkaç değil bayağı bir değişiklik yaptım. Şimdi üçüncü kattan başlayacağım. Sonra aşağı doğru ineceğiz. E, buraların parkeleri tamamen değiştirdim yani. Bir de şuradaki burada koyu bir parke vardı. Burada da koyu bir duvar kağıdı vardı. Onu da söktüm, bunu taktırdım. Buraya böyle bir alan yaptım. Normalde e, bu koltuğun aynısından aşağıda da var. Bu sehpadan da var. Ama ben de dedim ki niye koymayayım ki? Yani koyamam diye bir şey yok. Çünkü benim evim sonuçta. Burayı da böyle yaptım. Çünkü çok salıncak olursa kötü olur diye düşündüm. O yüzden bu şekilde yaptım burayı. E, tamamen aynı parkelerden oluşuyor bu katta. Yani banyoda bir değişiklik yapmadım. Ama burada bir değişiklik yaptım. Mesela çekmece gitti, bunlar geldi yerine falan gibisinden. Balkonda da bir değişiklik yapmadım açıkçası. Şimdi arkadaşlar hemen ikinci katımıza inelim. Ee, bu arada birkaç detay vereceğim bu İblis Avcıları konusunda. İblis Avcıları şimdi uzun bir dizi olacak. Ay <clears throat> bayağı uzun bir dizi olacak çünkü kitabım uzun olduğu için dizi de uzun olacak. O yüzden çok da spoiler vermeyeceğim de arada veririm. Bu, bu tip videolarımda veririm. Böyle işte dediğim gibi bu koltuk bir de açılıyor. Böyle yatak oluyor. Bunun gibi bir şey yaptım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden aşağı inelim. Ama bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bu bu duvar kağıdıyla odamdaki duvar kağıdı çok uymuyor. Sizce değiştirsem mi? Neyse bir inelim aşağı, sonra konuşuruz. Yorumlara yazın ha. Arkadaşlar aslında ben şey yapacaktım. Mesela buraları değiştirecektim. Zaten de çekim olacağı için değiştirmemiştim. Şimdi çekimler bitti, evdeki çekimler. Çünkü burayı otel olarak kullandık. Çünkü şimdi spoiler verebiliyorum arkadaşlar. Çünkü dizi yayınladık birinci bölümünü. Şimdi buraya da büyük televizyon aldım. Çünkü yani aslında televizyon çok izlemiyorum da arkadaşım gelince oyun falan oynarız diye e, büyük koydum. Bir de yani bu şekilde. Şimdi ilk balkonu göstereyim. Burada değişiklik yok. O yüzden çok göstermeyeceğim. Aynı. Belki yani bir tek parkeler değişti orada. Yani parkeler full bunlardan oldu.
Ee, şimdi buraya böyle bir işte dediğim gibi televizyon koydum. Sonra halı aynı. Bir tabela, şey tabela diyorum. Tablo koydum. Burada da kedimin maması var. Burada bir şey yok. Ve klavyem var. Tabletim için. Yukarıda da var da ben iki tane koyayım dedim. Arkadaşlar şimdi burası salonumuz. Gördüğünüz gibi yine bu koltuktan var. Ama bununla onun rengi çok uyuşmuyor. O yüzden bunları kaldırabilirim. Yerine sizce ne koysak? Ne koyacağımı bilmiyorum ama olsun. Şimdi mutfağa geçmeyeceğim. Çünkü mutfak çok dağınık ve şey aynı zaten bir şey değişmedi. Sadece e, parkeler değişti. O yüzden aynı mutfak hala. O yüzden değiştirmeyeceğim. Ama şu koltukları kaldırabilirim. O yüzden bilmiyorum. Çünkü yani mutfak bayağı dağınık. Ee, geçen gün arkadaşlarım falan geldi o yüzden. Mutfak dağınık. Daha toplayamadım. Neyse. Şimdi hemen aşağı inelim. Ee, biraz da birkaç da İblis Avcıları hakkında konuşalım diyorum. Arkadaşlar şimdi bir de birkaç detay vereceğim. Yani bu burada değişiklik olmadı zaten. Yani parkeler falan bile değiştirmedim. Burası hep aynı bu şekilde. Yani karşısı da aynı da göstereyim yine de. Hı. Yani karşısı yine aynı bir şekilde. Yani normalde zaten burada kalacaktık. Yani şey çekimde kalacaktık ama kalmadık yani. Değiştirdik senaryoyu. O yüzden şu anda böyle. Yani burayı kapatacağım. Neyse. Şimdi gidelim ve konuşalım. Şimdi arkadaşlar demek istediğim şey yani aslında çok izlense yani ikinci bölümünü zaten çekeceğim yani yakında falan. Ama çok izlenmediği için çekmek de istemiyorum bir yandan. O yüzden bilemiyorum. Çünkü yani kitabım falan bir iki ay, üç ay falan sürdü yani. De hep yani toplam üç ayda bitirdik. Ama şöyle olabilirdi yani ben bir ayda da bitirebilirdim ama çok ara verdim yazmaya falan. Toplam üç ayda bitti yani ama yani şey süre olarak üç ay. Çünkü yani yani zordu.
Ve kitap yazmak kolay bir şey değil. Ve böyle fantezik bir kitap yazmak daha zordu. Ama neyse, bitti Allah'a şükür. Neyse, ev turumuzu geçelim. Yani ev turumuz bitti zaten. Çok bir şey değiştirmedim. Yani burası zaten hiç ya. Hiç değişmedi. Burası da yani çekimle aynı. Burada bir şeyler yok. Ama şey, şey, şu anahtarı bulmak çok kolay oldu. Evet. Çünkü adam direkt şuraya koymuş. Yani biz koyduk da. Yani biz de hemen bulduk Mia'yla. <laughs> Neyse. Bakın, Mia'yla video gelsin mi sizce? Gelsin diyorsanız gel, şey, çekeceğiz çünkü. Neyse. Bitti. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için sağ olun. Eğer izlediyseniz yorumlara yazın. Ee, İblis Avcıları hakkında görüşlerinizi. yirmi altı dakika olduğu için çok uzun ama ben çekerken hiç bana uzun gelmedi. Birleştirince iki dakika üç dakika olduğu için bazı, bazı yedi dakika falandı. O yüzden bayağı uzun sürdü de. Neyse, çok detay vermek istemiyorum. İstiyorsanız İblis Avcıları'nın devamını istiyorsanız çekeceğim. Yani ona göre çekeceğim. İzlenmiyorsa zaten bir anlamı yok yani videonun. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşürüz.